Çocuk esirgeme kurumlara, sosyal hizmetlere yardımlaşmada kullanacaksın.
Kız
Ya da ihanet edenlerin eline dal vereceksin, Türkiye orman olacak.
benim adamım da var kız, 20 sene adamım benim adamım da var. 20 sene ekmek suyu yedik kız biz.
Hayriye teyzem, şimdi bir kere daha şansımızı deneyeceğiz. Kızın için sadece, sen kendini üzme, sen öyle olduğunda ben perişan oluyorum.
Öf.
Mevla için yeni bir hayat başlıyor. Onun için ve üç çocuğu için yola çıkacağız sevgili seyirciler.
Yani Allah aşkına sağ alttaki <laughs> görsel ne ya, delireceğim. Abi televizyonda ne oluyor? Allah aşkına televizyonda neler oluyor, neler yaşanıyor Türk televizyonlarında? Tugay canlı yayında bayıldı. Anasının kuzusu var daha, bakacağım, bakacağım ona.
Ayakkabımı ters giydirdi Emine.
Nasıl
Yalan
Halil Bey
ters
söyleme.
Ters giydirdi.
giydirdi? Ya senin aklın yok mu ya?
Aklımı aldı, çaldı.
Çocuk yapacak kadar berabersiniz.
Yalan söyleme.
Tamam beraber de kandırdı beni.
Nasıl
Yalan
Her türlü
kandırdı?
söyleme.
kandırdı.
Ya yapmayın Allah aşkına. Bak <laughs> Emine'ye kızıyorum.
Yapma değil, her türlü kandırdı.
Kanmayacaksın arkadaşım. Nefsini
Kandırdı.
Yalan söyleme.
tutacaksın. Halil Beyciğim, o kim olursa olsun.
Ya Allah aşkına ya Halil, git baş.
O kim olursa olsun.
Ya Esra ablacığım, bu Eskişehir'den.
O yasak elma. Sen de nefsini, sen de
Ben bunun numarasını bilmiyorum. Nasıl buldu benim numaramı o zaman?
Yalan.
nefsini, ay, ak, nefsi alsanıza.
Ben nasıl buldum bunu? Nasıl buldum bunun numarasını?
Al Turgay.
<laughs> Bunlar ne ya Rabbim ya Resulallah'ım. Ay delireceğim. Ay delireceğim. Alsanıza şunu. Turgay. Üf. Aa. Suda Dönmez demiş ki bak chatte. Pelin abla 19 yaşındayım. Dışarıdan üniversite okuyorum. Okuldan sonra kendi işimi kurdum. 2-3 ay sonra kendi atölyemi açmaya hazırlanıyorum. 3-4 aydır biriktirdiğim parayla geçen ay dijital çizim programı aldım ve çizimlerimi yurt dışına satmaya başladım. Yaşıtım bir kızın bu şekilde bir şeyin içinde olması beni inanılmaz üzdü. Bu durumdaki tek mağdur Mevla. Bir kez daha anladım ki kadınlar kendi ayaklarının üzerinde durmadan bir hiç.
Allah senin belanı verecek, verecek.
Senin belanı verecek Allah.
Verecek. Senin belanı verecek Allah.
Ha, senin belanı verecek Allah.
Yazık.
Allah birinin belasını verecek ama yani tövbe ya Rabbim ya Resulallah'ım çıldırırsın ya. Esin hoş